Selam Necdet.
Selam Seda, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de. Normal miyim, anormal miyim ona kanaat getirmeye çalışıyorum.
Boş ver, normal olma, çok sıkıcı.
Anormallik daha mı iyi diyorsun?
Her zaman canlı, renkli, dinamik ve merak edilen.
Evet. Peki o zaman hani aslında normallik üzerine konuşalım istiyordum seninle. Bu anormalliği tanımlamak gerekirse neler söyleyebilirsin? Ve bu senin dalı yani psikolojinin neyine giriyor bu anormallik?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben psikoterapi dersleri alırken öğretmenimiz, hocamız e, anlatırken ders şöyle bir tanımlama yapmıştı. İşte kişilik bozuklukları, uç kimlikler hepsini tahtaya yazıyor. Bir yerde normal yazdı. Dedi ki karşılaşacağınızı düşünmediğim grup dedi.
Normal.
Evet.
Yani herkesi anormal mi adletti orada?
Ya aslında baktığında herkesin o normal diye tanımlanan çemberin dışında kalan bir tarafı var. Normal aslında çoğunluğun belirlediği bir şey.
Evet.
O dönemin şartlarının belirlediği bir şey. Gene ben Bakırköy Psikiyatri'de çalışıyordum.
Aha.
Tabii asistanlığın da getirdiği bir şeyle öğrendikçe bir bakıyorsun herkeste anormal bir şey buluyorsun. Aa bunda bu var. Aa bunda şu var. Aa bunda bu travma var. Buluyorsun. En sonunda klinik şefin odasının kapısını çaldım. Dedim ki şefim dedim benim sıkıntım var dedim. Ne oldu dedi. Ya dedim baktığımda ben herkeste bir şey buluyorum dedim.
Aha.
Siz dedim bu konuda uzmansınız. Ne yapıyorsunuz dedim. O da güldü. Dedi ki bak dedi ya dedi herkesi hasta kabul edeceksin ya da herkesi normal kabul edeceksin dedi. Çünkü herkese görebiliyorsun artık dedi. Ben dedi normal kabul ediyorum herkesi, çok rahatladım dedi.
Ha. Yani aslında kriterleri de yükseltiyorsun biraz daha normal.
Çemberini genişletiyorsun, normal çemberini. Çünkü normal ne? Toplum için beklenen davranışı sergilemesi gereken bir çoğunluk. Yani toplumun sıradanlaştırdığı, daha çoğunluğun kabul ettiği davranışlar bütünü. E bunlar nasıl oluşuyor Necdet? Atalarımızın, analarımızın, babalarımızın davranışlarıyla oluşuyor. O dönemin coğrafyasının e, getirdiği şartlarla oluşuyor. E bunlarla oluşuyor. Ne kadar normal olabilir? O dönemin bilgisi var. İç, içinde cehaleti de var tabii.
Tabii bu e, hani dışarıya tanı koyarken kendine tan kendine tanı özellikle hani siz doktorlarda var ya Google'a girip insanlar kendine teşhis koyuyorlar ya.
Hı hı.
E, Mesela bu bununla alakalı eğitimler aldığın zaman bu konuları işlediğinizde işte bu Tanı koymakla alakalı, psikolojik sorunlarla alakalı. Oradaki tanılardaki bazı şeyleri, acaba bu bende de var, ben de böyle miyim dediğin anlar oldu mu? Çünkü hani insanın iç dünyası bunu abartmaya meyillidir ya. İşte çok basit bir kanser teşhisi koymak için, aa bu bende de var, aa ben kanserim demekle aynı şey gibi geldi.
Şimdi bu üçüncü sınıf sendromu dediğimiz bir olay aslında. Ay bugün amma çok anılarımdan gittim.
Evet, dün de vardı anılarım, bugün de var.
<laughs> Kesinlikle. Ee, üçüncü sınıf sendromunda üçüncü sınıfa geldiğimizde tıp fakültesinde hastalık gruplarına girmeye başlarız.
Hı hı.
Ve hastalıkların semptomları anlatılır. Anlatıldıktan sonra e, anlatan hocanın odasının kapısında bir kuyruk oluşur. Bende bu hastalık var imdat diye.
He.
Çünkü o bulguları dinlediğinde kendinde bir parça buluyorsun zaten. Şimdi ben sana obsesif kompulsif bulgularını söylesem üç tanesini kendinde bulacaksın.
Kesin ben O K B'yim diyeceğim.
Evet, narsizm bulgularını söylesem üç tanesini bulacaksın.
E zaten öyleyim.
Ya da bunları bulduğun zaman bir yerden sonra kendinle alakalı bir çıkmaza gireceksin. Bizden en çok beklenen şey herkes kendine bir etiket bulmaya çalışıyor. Bana bir etiket ver ki bir isim, bir sıfat, bir hastalıkla tanımla ki beni mücadele edeyim diyor.
Hı hı.
Ve bizim aramızda da en çok kaçınılan şey onu telaffuz etmektir. Bu bilmediğimizden değil, aslında insanın değişkenliğinden.
Anladım. Bir de burada normallik ve anormallikle ilgili bazen hani öznel durumlar vardı. İşte kendimizi, kendi davranış ve değerlerimizi çok normal kabul edip bu değerlerin dışında olan insanları anormal adlediyoruz.
Hı hı.
Ee, bu daha çok böyle basit kategorilerle aslında oluşmaya başlıyor. Ee, şey var. Normal, anormal ve çok anormal diye de kategorize edebiliyoruz. Ya o biraz anormal. Ya ona bulaşma, o çok hiç anormal değil o tarzında böyle klasifikasyonlar yapıyoruz. Bunun tabii hiçbir bilimsel temeli yok. Ama bir taraftan şeye de baktığımızda bu e, normatif kurallar da var ya bu işin içerisinde. Buna baktığımızda ise kişinin nasıl düşüneceği, ne düşüneceği, nasıl davranacağına dair arzu edilen e, ideal bir durum fikri de var işin içerisinde. Bu genelde hani okullarda da işte sınıfa okula girmeye.
Evet, beklentilere uygun bir normal yaratıyoruz aslında.
Evet, işte bu normatifi işte dinsel anlamda da hani nasıl bir insan olması gerektiğine dair, siyasi anlamda da işte üç çocuk doğur, beş çocuk doğur gibi davranış modeline kadar karışan yapılar var.
Hı hı.
İşte e, dolayısıyla bu normatifler de siyasi ve dini görüşün ışığında da bazı normallik, normlar belirleniyor. E buna da normal diyorlar. Bunun içine girmiyorsan anormal oluyorsun. Mesela işte din alkolü yasaklıyor. Alkol içiyorsan aslında seni anormal değil de günahkar olarak yine Onun dışına itiyor. Normalizenin dışına itmiş oluyor.
Evet, alkol içen grupların arasında da alkol almıyorsan gene normal olmuyorsun.
Evet.
Çünkü bu sefer gene dışlanan oluyorsun.
Evet, ben de şey yapayım. Yıllar önce böyle e, adam kendini şu tanımıyor. Ben yeşil sermayenin popçusuyum diyordu. Hiç tanımadığımız bir adam. Ve bana şunu sordu. Alkol nasıl bir şey? Ben aklım almamıştı onun alkolünü hiç tatmaması, nasıl kafa yaptığını ve tadı nasıl oldu der. O kadar fikri yoktu ki ben inanamamıştım adamın bu kadar <laughs> alkol konusunda ve çok absürt bulmuştum yani onu dışlamıştım bu konuda. O da beni dışlıyordu o konuda alkol aldığım için. Yani bu tür durumlar da var. Peki e, günümüzde de bir Netflix var. Hani o sınırlarımızı genişlettiriyor böyle sınırlarımızı zorluyor. İşte e, hatta bir ara seninle şey yapardık. Bunlar öpüşür mü derdik. İki pap- papazın öpüşmesini bile artık tutturmaya <laughs> başlamıştık. Çünkü illaki filmlerinde bu tür şeyler koyarlardı.
Şimdi mesela Netflix anti sistem bir, e, evet sistem karşıtı anti sistem.
Karşıtı gibi gözüküyor.
Ee, baktığın zaman aslında bizim normalimizin sınırlarını genişletip değiştiriyor. Çünkü normal nedir aslında alıştığımız şeyler, yani bu bir yandan beklentilerin oluşturduğu bir normallikse bir yandan güzel, çünkü idealize edilen, toplum için en iyi olan, işte saygılı, sevgi dolu vesaire, ama bir yandan da diyorum ya, analardan, babalardan, atalardan ve coğrafik şartlardan gelen normaller var. Mesela çocuğun kundağa bağlanması. Bir dönem ne kadar normaldi.
Evet.
Kundakta değilse o çocuk olmazdı. E ne oldu? Kalça anomalisi yapıyor o çıktı.
Hmm. Burada şey de var şimdi düşününce böyle e, hani onu şimdi bir söylem var ya böyle işte cinsiyetsizleştirme söylemi var.
Hı hı.
E, bunun pompalandığı söyleniyor işte sosyal medya üzerinden işte çeşitli şeylerden e, dijital yayınlarla alakalı. E, ben bunu konuştuğum zaman özellikle işte kızımla da konuştuğumuzda kızımızla ne diyor? Yani ben onu izleyince mi böyle olacağım? Hani atıyorum bir orada eşcinsellikle alakalı bir şey var. E, burada çok ilginç bir şey var. Kimse izleyerek eşcinsel olmayacak. Bunda hemfikiriz değil mi?
<laughs> Hem evet hem hayır.
Evet.
Ben hani uzman olarak böyle bir noktada durmak zorundayım.
Tamam yani ben sürekli izlersem
Evet, yani eğer genetik anlamda e, bir altyapı varsa bu onun için aslında kendini ifade edebilmesi için normalleştirdiği için daha rahatlatıcı bir nokta olacak.
heh, tamam.
Ama bir kimlik arayışı varsa, özellikle cinsel bir kimlik arayışı varsa ve bu travmalardan şekillenen bir şeyse,
Genelde travmalardan şekilleniyor.
yok geneli hayır, bu çok aslında daha az bir yüzde travmalardan şekillenen kısmı. Travmalardan şekillenen bir yüzde ise o arayışta çıkış yolunu bu şekilde bulacak.
Aa bak burada bir hani duygu var. Bunlar da bu duyguyu normal olarak kabul ediyorlar.
Hı hı.
Hani ben de bunu deneyebilirim. Belki bu benim kurtuluşum olabilir diyecek. Şimdi bu yüzden de çok fazla dikkat ediliyor. E, eski filmlere bak. Sigara, alkol, hani o kovboylar, aman güçlü yapılar, polisler, dedektifler. Ne oluyor? Sen büyük bir bulmacayı çözmek istiyorsan, saygın, güçlü olmak istiyorsan, sıra dışı olmak istiyorsan onların davranışlarını modelliyorsun.
Puro yakacaksın, alkol alacaksın.
Bizim kodumuz bu. Aynen öyle.
Ee, anladım. O zaman dünya lideri diyelim, bir yerde bir dünya lideri çıkıyor ve o eşcinselse o zaman belki eşcinsel olunarak dünya lideri olunabilir diye birkaç nesil sonra bir kod oluşabilir diyorsun.
Eğer dediğim gibi travması varsa kişinin ve yaş grubu olarak cinsel kimlik arayışındaysa evet bu mümkün. Ama ne doğru tartışılır. Burada önemli olan buradaki modelleme değil.
Çok basit bir soru soracağım. Hı hı.
Burada önemli olan şey kişilerin kendi özgün doğasını bulabilecek kadar sınırlarını esnetebilmeleri. İkisi çok farklı bir şey.
Doğal olan. Evet. Yani şöyle o zaman. Şu- çok benim üzerimden konuşalım. Ben Netflix izleye izleye eşcinsel olma ihtimalim var mı? Bundan etkilenme ihtimalim var mı? Ya da buna karşı geliyorsam bu kadar olmaz kardeşim. Niye bu kadar çok yayınlanıyor diye karşı geliyorsam eşcinsel olmaktan korktuğum için mi karşı geliyorum?
Kendi kimliğinle alakalı tanımlamaları yapmadığın için korkuyorsan eğer hani bundan ya da e, bu homofobi sende eğer daha ılımlı bir versiyona dönerse kendinde bunun karşılığını bilmediğin için korkuyorsun.
Hı hı. Ha, evet. Yani o zaman ben buna meyilli miyim anlamına mı geliyor?
Meyilli misin değil. Hiçbir tanımı yok sende. Ya meyilli çıkarsa?
Ha.
Hiç tanımlamamışsın. Toplum sana vermiş erkeksin diye kabul etmişsin.
Ama bununla ilgili bazı emareler vardır kendinden şüphe. Mesela benim öyle bir şüphem yok da e, buna karşı da gelmiyorum ben. Karşı gelen adam mutlaka bununla alakalı bir hani buna bir ahlaksızlık olarak bakıyor. Ama var onun içinde bir hikaye ki niye buna karşı geliyor? Bu çok önemli bence.
Bak şimdi hikaye olabilir, haklısın. Ama hikaye olup olmadığını bilmiyorsan da korkarsın. Yani eğer sen kendi içinde öfkeni hissettiğin zaman, bambaşka bir yerden örnek veriyorum. Adam öldürüp öldüremeyeceğini bilmiyorsan kendi öfkenden korkarsın ve öfkeni bastırırsın.
Hı hı.
Çünkü o öfkeyle ortaya çıkacak şeyin ne olduğunu bilmiyorsun.
Be Okey.
Henüz tanımadığın bir şey.
Hmm,
Alanını almamışsın ve onun sendeki karşılığını bulmamışsın henüz.
anladım. Peki biz o zaman toplum olarak öfkemizi sürekli ortaya koyabiliyoruz. Yani bu farklı bir şey mi?
<laughs> Öyle bir yerlere sürükleniyorsun ki gelmekte zorlanıyorum.
Tamam. Okey, toparlıyorum. Şöyle söyleyeyim. Mesela Google'a girdim ya da film izliyorum. Bir hastalık var. Ve o hastalıkla alakalı bende hiçbir data yok.
Tamam.
Ee, ve oradaki kişilerin işte semptomlarından bahsedildiğini varsayalım filmde. O var, bu var. Bunlarla ilgili bende hiçbir data da yok. Yani o semptomları yaşamıyorum. Ah canım benim falan falan diyorum. İşte Lorenzo'nun yağı gibi uğraşıyor ya böyle çocuğuyla falan falan. Böyle bir çaba sarf eden dramatik bir film olduğunu varsayalım.
Aslında evet, filmler bize empati hissettirebilmek için varlar.
Heh,
Başkasının yaşayamadığımız dünyasını anlayabilmemiz için bir modeller.
aynen o filmde ben filmi izlerken hiçbir e, bende ona benzer belirtiler olmadığı için o hastalığın bende olacağına dair bir duyguya kapılmam. Sadece bir üzüntü ve acil şifalar dilerim mesela içimden.
Hı hı.
Ama bakarken filmi, aa onda da ki, aa bende de var bu, bende bu var dersem, ulan ben acaba bilmem ne hastası mıyım diye kendi kendime şüphelenmeye ve korkmaya başlarım. Şimdi eşcinsellikle alakalı da aklıma bu geliyor. Yani adamda data yoksa korkmaz.
Peki, hayatında hiç hastalanmadın, grip bile olmadın.
Evet.
Ama olabilme ihtimalin olduğunu biliyorsun ve olduğunda ne olacağını bilmiyorsun.
E tabii ki.
İyileşip iyileşmeyeceğini de bilmiyorsun.
Yani ilaçla yedi gün, ilaçsız bir haftada geçiyor, onu biliyorum.
Bak, fikrim var.
Ama ben grip <laughs> oldum.
Evet, demeye çalıştığım şey o. Kendin yaşamda bir şeyleri deneyimlediysen, kendini tanımladıysan bir korkun olmaz. Çünkü ne olduğunu, bununla alakalı seçimini yaşamış ve artık şekillendirmişsindir.
Ben burada bir ikircikli bir şeyler var diye bakıyorum. Bundan sonra bir araştıracağım, iyice araştıracağım ama bu öyle bir şey değil yani.
İki grup var. Ben diğer grubu anlatmaya çalışıyorum. Senin söylediğin gibi de var. Yani bir kişi bir şeyi çok reddediyorsa kesinlikle kendi içinde de bir parçası vardır ama bir diğer grupta zaten televizyon gibi e, medyanın diyeyim ya da daha farklı kültürel anlamda sanat vesaire gibi topluma dokunan mecraların yapmaya çalıştığı şey bizim o normal olarak kabul ettiğimiz sınırların çerçevesini açmak. Bak çok değişik bir şey söyleyeceğim sana. Pandemide biz çok küçük metrekarelerde dolanmak zorunda kaldık.
Evet.
İşte altmış metrekare, yüz metrekarelik bir alanda yaşam sürdürdük. Ne oldu? Bedenimizin genlerinin bile normali değişti.
Nasıl oldu?
Metilasyon dediğimiz genlerde bir reaksiyon oldu.
He.
Ne oldu? Sen daha fazla uzağa gitmeye kalktığında bedeninde bir kaygı oluşmaya başladı. Sosyalleşmekten kaçmaya başladın. Uzak bir yer oldu mu öf pöf entelektüel bahaneler bulmaya başladın. Bak genlerinin normali değişti. Biz o normal çemberini toplumsal çok daraltıyoruz.
Anladım.
Çok farklı bir örnek vereyim mi?
Ver.
Ben çocukken işte e, daha yurt dışından olan insanların orada seyahat ediyorduk ailece. Ve mesela karşı bungalovda yaşayan aile Fransızdı ve çocuklarıyla beraber evde çıplak dolanıyorlardı.
Yuh.
Plaja çıplak geliyorlar. İşte bak <laughs>
Yuh. Yani.
ama onların normali bu ve bunu o kadar doğal kabul ediyorlardı ki. Ve bu manzaralara biz çok sık rastlıyorduk.
Ama
Ama bu bizim çıplak olmamızı veya onların giyinmesini gerektirmiyordu.
burada sana katılmıyorum. Şu açıdan katılmıyorum. Mesela biz de yakın zamanda Mısır'a gittik, Ürdün'e gittik. İşte oraya buraya gittiğimiz zaman oranın lok, yerel inançlarına, yaşam modellerine saygı duymamız gerektiğini düşünüp bazı yerlerde mesela camiye girerken de sen başı kapalı bir insan değilsin ama camiye girerken başını kapatıyorsun. Niye?
Evet.
O, o- ona uyum gösteriyorsun bir anlamda.
Okey.
Kabullenmiyorsun ama uyum gösteriyorsun.
Tamam, bunlar senin geldiğin yerde tatil yapmıyorlar ki. Orası Fransız topraklarına kiralanmış bir yer. Gittiğimiz yer.
Fransız tatil köyü mü oluyor orası?
Evet. Ve yani oranın normlarına uygun.
O zaman senin çıplak gezmen gerekiyordu.
Hazır.
Sonuç çıkıyor.
Tabii ki, tabii ki aslında ben onu çıkarmıştım.
Ha, anladım.
Sonuç olarak yani orada adapte olamayan kişi bendim.
Yanlış sonuç. Dağıt. He, anladım. Okey, tamam. Fransız tatil köyüne hiç gitmedim. Hiç de gitmem yani.
<laughs> Ben gidebilir miyim hala?
<laughs> Hayır.
<laughs> Anladık, normaller böyle oluşuyor.
Yani evet. Adetler, gelenekler, görenekler. Her neyse biraz önce bahsettiğimizde işte sınırları genişletmek de aslında eee, kültürler bir anlamda belki yok olmaya başlayacak. Çünkü global dünya dediğimiz bu globalizm sadece ticaret anlamında değil, e, o ticareti sağlıklı yapabilmesi için zaten senin kültür kodlarını bozması gerekiyor.
Kesinlikle. Çok güzel bir nokta.
Yani e, işte çok basit bir şekilde ben bayramda komşularımı, ailemi, eşimi, dostumu ziyaret etmek istiyordum. Onları görüyordum. Ama cep telefonunu bana ihtiyaçmış gibi sallayıp artık telefonla aramıyorum bile. WhatsApp'tan mesaj çekiyorum ve o hani beynin tembelliğini çok güzel kullanıyorlar. Hiç gitmeden oturduğum yerde daha çok telefon kullanıyorum. İşte onu kullanıyorum, bunu kullanıyorum. Bir taraftan araba şirketleri de eşini, babanı, anneni ziyaret et diye bana onu pompalıyor. Herkes kendi çıkarlarını bunları yapıyor ama global anlamda e, standart insan yetiştirme olayı var gibi geliyor bana. Yani tepkilerimiz hepimiz aynı olacakmış gibi geliyor.
Yani evet, bu standart insanı ne kadar yetiştirirlerse tüketimi de o kadar kontrol ederler. İnsanın o kontrol edilemeyen doğasında o kadar baskılama şansına sahipleri olur.
Evet. Yani e, şu da çok insan kontrol etmek altında temelin altında yatan nokta aslında.
Yani toplum denen kavram oluştuğundan beri amaç o.
Evet, bu aslında normal ve anormaller, işte biraz önce dedik ya, din ve siyaset de aslında normlar üretip seni bir standarda bağlamaya çalışıyordu. Ee, e şimdi şeyin kitabına baktığımız zaman e, unuttum ismini, teknolojiyle artan şeyler var. Ee, hani bürokrasi, demokrasi diyoruz. Şimdi şirketokrasi diye bir şey var. Onların C E O'larının, şey C E O'larının hikayeleri var şu anda. İşte e, Facebook ya da Instagram bize neyin doğru neyin yanlış olduğuna dair. Mesela bana çok doğal gelen bir görüntüyü şey diyor, bu içerik diyor e, toplumsal kurallara zararlı olduğu için kapatılmıştır. Hangi ve neye göre senin durum işte standartize ediyor onu.
Evet.
Ama farkına varmadan alttan alttan global kurallar yaratıp onları da normalize edip benim hayatıma yedirmeye çalışıyor. Hatırlarsın şekerle alakalı ben video yaptığım zaman çok uğraşmıştım onu reklamını vermeye. Çok günlerce sürdü o itirazlarım. Yayınlamadı adamlar.
Evet. Bu kadar büyük bir tüketim malzemesinin nasıl aksini savunabilirsin? Yani aslında bizim gördüğümüzden çok daha büyük bir sistem var ve bu sistem aslında bizim gerçekten yaşama dokunmamızı ve yaşamamızı engelliyor diyebiliriz. Burada da belki sonuç olarak anormalleşmemiz gerekiyor diyebiliriz.
Aynen. Özetleyelim. Birincisi biz normal olmadığımızı fark ettim. Birincisi insanların konuşmaktan çekindiği, uzak durduğu ya da e, reddettiği, şiddetle karşı çıktığı eşcinsellik üzerine bir şeyler konuştuk. Bu bizim anormal insanlar olduğumuzun ifadesi olabilir kimine göre tabii ki. Bize göre çok normal şeyler. İkincisi dünya düzeni hakkında biraz bir şeyler konuştuk. E, herkes buna karşı konuşuyor gibi gözüküyor ama herkes aslında tüm kurallara uyup hayatını idame ettiriyor. Onlar da normal karşılıyor bunları. Biz de bunu tam tersine iddia ederek anormal olduğumuzu ortaya koymuş olduk.
Şöyle, benim için e, normal diyebilmem için nedenlerini ve nasıllarını anlamam lazım. Yani biri çok öfkeliyse bu normal bir davranış değildir.
Aha,
Ama canı çok yanmış ve çok üzgün olduğu için bunu yaşıyorsa o e, hayatın parçasını tanımladığımızda o davranışı oraya koyduğunda normal davranış gelir. Yani o insanın karanlığını, aydınlığını, yıkımını, yaratıcılığını görebilmek ve bir tanımı eğer sokacaksak bunu kişinin kendi kronolojisine göre sokmamız gerekiyor. Kendi ihtiyaçlarına göre. Bütün içinde farklı parçalar olduğumuz sürece güzeliz bence.
anladım. Peki, bir sonraki konumuz da plasebo olsun. Bu da bir manipülatif bir şey çünkü.
Oo.
Bunu konuşalım.
Peki, görüşmek üzere o zaman.
İnsanın kendi kendini nasıl manipüle ediyor? Plasebo öyle ediyor diye veririz gazı.
Ya da nasıl plasebolar yiyoruz hayatımızda.
Gibi gibi. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.